Bir video yayınladım. Videoda diyorum ki fındık fiyatı yüz otuz lira olarak açıklandı. Üretici bu yüz otuz lira senin masrafını karşılayacak mı? Adam biri yazmış ki kafanıza demiş silah mı dayatıyor, zorla mı topluyorsunuz? Toplama sal bahçeye gitsin. Hadi ben saldım fındık toplamadım. Hadi domates üreten saldı domatesini toplamadı. Soğan salmadı. Sen ne yiyeceksin kardeşim? Bunu bu kadar basite indiremezsiniz ya. Sen yarın bir gün eğer tarıma, eğer işçiye, eğer üreticiye böyle davranırsan yarın bir gün sofrana ne koyacaksın sen? Hadi ona geçtim. Adam biri yazmış ki fındık kurtarmıyorsa domates dikin. Ben bu adama hiçbir şey demem. Sadece derim ki aç bir coğrafya kitabı oku. Bunu diyen adam coğrafya bilmez, cahildir, daha da hiçbir şey diyemem buna. Ne konuşursa konuşsun. Az daha zorlasanız cemberimin o oyasına kadar laf edeceksiniz. Ben burada kendi adıma konuşmuyorum. Hepinizin adına konuşuyorum. Bir de demiş ki kendi başına topla madem amele parasına yetmiyor. Fındık sadece ameleden ibaret bir şey değil ki. Hadi ben gencim, kendi başıma topladım. Adam var altmış yaşında. Olsun bir ton fındığı tek başına. Bu adam nasıl toplayacak altmış yaşındaki adam tek başına fındığı? Ne kadar bencilsiniz, ne kadar bencil düşünüyorsunuz.